Aşağıdaki özelliklerden hangisi sıvılar için doğrudur? Belirli bir şekilleri vardır demiş. Sıvıların belirli bir şekilleri yoktur. Tanecikler arası boşluk gazlara göre fazladır demiş. Gazlara göre az, katılara göre fazladır. Tanecikleri birbiri üzerinden kayarak hareket eder. Bu sıvıların bir özelliğidir. Sadece titreşim hareketi yapabilir demiş. Sadece titreşim hareketi yapan katılardır. Sıvılar titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapabilir. Birbiri içerisinde çözünebilen iki sıvı heterojen değil homojen karışım oluşturur. Bu durumda doğru olan cevap C seçeneğidir. Aşağıda maddenin halleri ve özellikleri eşleştirilmiştir. Buna göre verilen eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Tanecikler titreşim hareketi yapar, katı için geçerlidir. Tanecikleri en düzensizdir, gazlar için doğrudur. Tanecikler arası çekim kuvveti en fazladır, katılar içindir. Tanecikler öteleme hareketi yapar diyor. Hayır, katılar öteleme hareketi yapmazlar. Dördüncü özellik hatalı olduğu için cevap bir, iki, üç D seçeneğidir. Sıvılarla ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Sıvılar hemen hemen hiç sıkıştırılamazlar. Doğru. Sıvıların tanecikleri arasındaki boşluklar katılarınkinden küçüktür. Hayır. Katıların tanecikleri arasındaki boşluk yok denecek kadar azdır. Sıvılarınki ise katılardan biraz daha fazladır. Belirli hacimleri vardır. Doğru. Su camı ıslatan bir sıvı iken cıva camı ıslatmayan bir sıvıdır. Doğru. Adezyon ve kohezyon kuvvetlerine bağlı olarak sıvılar akışkandır. Bu da doğru. Yanlış olan cevap B seçeneği. Sıvıların kaynama sıcaklıkları ve buhar basınçları ile ilgili verilen yargılardan hangileri yanlıştır? Aynı sıcaklıkta kaynama noktası büyük olan sıvının buhar basıncı da büyük olamaz. Kaynama noktası ve buhar basıncı zıt özellikte olduğu için birinci öncül yanlıştır. Ağzı açık kapta sıvı kaynarken sıvının buhar basıncı dış basıncı eşit olur. Kaynamanın şartıdır zaten bu. Buhar basıncı sıcaklıkla doğru orantılıdır. E, bu da doğrudur arkadaşlar. Çünkü sıcaklık arttıkça sıvının buhar miktarı artar. Dolayısıyla da buharının yaptığı basınç da artacaktır. Yanlış olan yalnız bir cevap A seçeneğidir. İki sıvının viskozitesini karşılaştırmak isteyen bir öğrenci hangi iki çifti seçmelidir? Öncelikle viskoziteleri karşılaştırmak için sıvıların birbirinden farklı olması lazım ve sıcaklıklarının aynı olması lazım. Tabii ki ilave edilen e, ortama atılan maddenin de aynı olması lazım. Bu durumda bal ve su karşılaştırılmalı, sıcaklıkları aynı olmalı, balın ve suyun ve içine atılan e, maddenin de aynı olması gerekir. Yani birinci ve üçüncü kaplar karşılaştırılmalıdır. Bu durumda cevap B seçeneği.
Sıvıların yere dökülme sıraları ilkten sonraya doğru hangi seçenekte doğru belirtilmiştir? Aynı ortamda üç ayrı kapta zeytinyağı, su ve bal bulunmaktadır. üç, buna göre üç kap aynı anda ters çevrilip sıvıların aynı yükseltiden akması sağlanıyor dediyse en hızlı olarak viskozitesi en küçük olan sıvı akar. Bu da sudur. Öncelikle su dibe ulaşacaktır. Daha sonra zeytinyağı ve viskozitesi en büyük olan bal en son dibe ulaşır. Bu durumda sıralama su, zeytinyağı ve bal şeklinde olup cevap D seçeneğidir. Ağır bir birliğinin sıvı içerisinden geçerek dibine inme süresini ölçen bir öğrenci verilenlerden hangilerinde sıvıların farklı viskoziteye sahip olduğuna doğru karar verir? Deneyi farklı sıvılarla aynı sıcaklıkta tekrarlarsa sıvıların viskozitelerini belirler. Deneyi farklı sıcaklıklarda aynı sıvılarla tekrarlarsa bu sıcaklığın etkisini belirleyecektir, sıvıların viskozitesini değil. Deneyi farklı sıcaklıklarda farklı sıvılarla tekrarlarsa gene de viskoziteye ulaşılmaz. Viskozitenin e, değerlendirilebilmesi için aynı şartlarda sıvıların özellikleri incelenmelidir. Dolayısıyla yalnız bir cevap A seçeneğidir. Havadaki bağıl nemin yüzde yüze ulaştığı noktaya doyma noktası denir. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Doyma noktası aşıldığı takdirde hava su buharının fazlasını taşıyamaz. Doğrudur. Doyma noktasına ulaşıldığında su buharı sıvı ya da katı hale dönüşerek su döngüsünün bir parçasını oluşturur. Doğrudur. Yağmur veya kar şeklinde yeryüzüne dönüşüm olur. Bağıl nem yağışlı bölgelerde ve deniz kenarlarında diğer bölgelere göre fazladır. Bu da yine doğru bir seçenek olduğu için cevap E seçeneğidir. Yukarıdaki açıklamalardan hangileri sıvıların viskozitesi ile ilgilidir? Bazı sıvılar diğerlerine göre daha yavaş akar, doğrudur. Viskozite sıvıların akmaya karşı gösterdiği dirençtir. Dolayısıyla da birinci öncülü kabul edebiliriz. Sıvı deterjanların suya göre akıcılığı daha azdır, viskozite ile ilgilidir. Akmaya karşı gösterilen direnç farkı sıvılarda farklı olabilir, yani viskoziteleri farklı olabilir diyor. Bu da yine viskozite ile ilgili. Motor yağları, bal, ketçap gibi sıvılar aynı sıcaklıktaki etil alkole göre bulundukları kılcal boruyu daha uzun sürede geçer. Yani daha uzun sürede akışkanlık yapar demek istiyor. Bu da yine viskozite ile ilgilidir. Verilenlerin hepsi viskozite ile ilgili olduğu için cevap E seçeneğidir.
Yukarıdaki cümleler doğru ya da yanlış olarak cevaplanırsa hangi seçeneğe ulaşılır? Aynı maddenin kaynama noktası farklı kütlelerde farklı olabilir. Hayır, yanlıştır. Kaynama noktası madde miktarına bağlı olan bir özellik değildir. Buhar basıncı sıvının bulunduğu ortam basıncına bağlı değildir. Doğru. Buhar basıncı sıvının cinsi, sıcaklık ve safsızlığa bağlıdır. Bunun dışındaki hiçbir etkene bağlı değildir. Buhar basıncı bulunduğu ortam basıncına eşit olan sıvılar kaynamaktadır. Doğru. Kaynamanın tanımı budur zaten. Sıvıda çözülmüş tanecikler buharlaşmayı engeller ve sıvının kaynama noktasını geciktirir. Yine bu da doğru bir tanımdır. Buna göre seçenekler incelendiğinde doğru cevap E seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri sıvılar için doğrudur? Akışkandır. Doğru. Belirli hacim ve şekilleri yoktur diyor. Belirli şekilleri yoktur ancak belirli hacimleri vardır. Dolayısıyla ikinci öncül yanlıştır. Sıkıştırılamazlar. Doğru. Doğru olanlar bir ve üç, cevap C seçeneğidir. Yukarıdaki kavram ve açıklamaları için hangileri doğrudur? Buhar, normal ve sıcaklık ve basınçta bir sıvı veya katı ile bulunabilen akışkandır. Doğru. Nem, havadaki su buharıdır. Doğru. Kuru hava, atmosferde bulunan gazların su buharı bulundurmayan halidir. Bu ifade de doğru olduğu için cevap bir, iki, üç E seçeneği. Yukarıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Havanın belirli sıcaklıkta taşıyabildiği nem miktarının yüzde kaçını taşıdığının göstergesi bağıl nemdir. Doğru bir tanım. Atmosfer içindeki su buharına nem denir. Doğru. Aynı nem miktarında sıcaklık düştükçe bağıl nem artar. Doğru. Bağıl nem çöl bölgelerinde çoktur. Hayır, çöl bölgesinde kuru hava çoktur. Bu ifade yanlış olduğu için cevap D seçeneğidir. Yukarıdaki ifadelerden hangileri buharlaşma için doğrudur? Sıvı yüzeyinde olur. Doğru. Hızlı gerçekleşir diyor. Hayır. Yavaş gerçekleşir. Sıvı içinde kabarcıklar oluşturur diyor. Hayır. Kaynama olsaydı sıvı içinde kabarcıklar gerçekleştirirdi. Ancak buharlaşmada kabarcık gözlenmez. Sıvı cinsine bağlıdır. Tabii ki tanecikler arasındaki çekim kuvvetine bağlı bir olaydır. Bu durumda doğru olan bir ve dört, cevap B seçeneği. Hava olayları ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Rüzgar buharlaşmayı hızlandırır. Doğru. Rüzgarlı havada çamaşırın daha hızlı kurumasının nedeni budur. Çiğ, hava sıcaklığının düşük olduğu zamanlarda su buharının yoğuşmasıyla oluşur. Doğru. Havadaki nem arttıkça buharlaşma hızı artar diyor. Hayır. Havadaki nemle buharlaşma hızı ters orantılıdır. Üçüncü öncül yanlış olduğundan cevap bir ve iki B seçeneğidir.
Sıcak ekmeğin üzerine dökülen bal kolay sürülür. Bunun nedeni verilen özelliklerden hangileriyle açıklanabilir? Sıcaklığın akışkanlığı artırması özelliği açıklanabilir. Viskozitenin azalması, yani akmaya karşı gösterilen direncin sıcaklıkla birlikte azalması açıklanabilir. Isıtılan yüzeyin pürüzsüzleşmesi, hayır, bununla ilgisi yoktur. Dolayısıyla doğru olan bir ve iki, cevap C seçeneği. Yukarıdaki ifadelerden hangileri viskozite için doğrudur? Viskozite akmaya karşı gösterilen dirençtir. Doğru. Molekülün büyüklüğüne ve şekline bağlıdır. Doğru. Sıcaklık artışı viskoziteyi azaltır. Doğru. Yani dolaptan çıkan bir bal ile oda sıcaklığında bulunan bir balın viskoziteleri farklıdır. Dolayısıyla sıcaklık artışı akmaya karşı gösterilen direnci azaltacaktır. Üç öncül de doğru olduğu için cevap E seçeneğidir. Yukarıda verilen değişim için verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Sıvıdan gaza dönüş ve gazdan sıvıya dönüş olayları verilmiş. Buna göre bir yönü sıvıdan gaza geçiş olduğu için buharlaşmadır. Doğru. İki yönü gazdan sıvıya geçiş olduğu için yoğuşmadır. Doğru. Kapalı bir kapta buharlaşma gerçekleşmez demiş. Hayır, buharlaşma her ortamda, her sıcaklıkta gerçekleşir. Dolayısıyla üçüncü öncül yanlıştır. Bu durumda cevap C seçeneği.